İçimde durmadan kanayan bir yarasın, adı üzerinde tam bir iç kanamasın. Tanısı zor, tedavisi ondan da zor. Tuzu seni düşünmek olan bir yara bu. Her senli muayenemde içimi iniltilere boğan, iliklerimi, kemiklerime iliklercesine canımı yakan, acıtan, kanatan, fakat üzerine kokundan biraz serpince rahatlatan. Reçetemde müşaheden altında kalmam gerektiği yazıyor. Az dozda mutluluk enjekte etsen taburcu olurmuşum. Hadi bir kere gül de kalp atışlarım dalgalansın. Ya da boş ver, inceldiği yerden kopsun damarlarım. Kalbinin hastanesinden taburcu olmaktansa varsın nefes almayayım içinin mezarlığında. Belki arada ziyaretime gelirsin. Belki çiçek bırakırcasına sarılır, su dökercesine öpersin. Dua niyetine de elimi tutarsın. Belki de ayak uçlarıma dikilirsin, seni daha iyi göreyim diye. Sonra da, sonra da yanıma kıvrılıp yatarsın. Belkilerin imparatorluğunda keşkelerin efendisiyken içimin mezarlığı yeter de artar bana, nefes almadan yaşayacak olsam da. Sana yakın olduktan sonra razıyım kalbinin kabrinde gömülü kalmaya. Hadi kokunu toprak haline getir ve ört üzerime. Üşümeyeyim her nefes alışında. Senden kalan kırıntıları da götürmeyi unutma. Hadi ört ve git artık, durma. Bırak beni sen kokan yalnızlığımla. Bırak beni sen kokan yalnızlığımla.